Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün yükselir ayaklı masalarla ilgili sıkça sorulan soruların yanında kendi deneyimlerimi ve yükselir ayaklı masa almak mantıklı mı onları tartışacağımız bir videoyla karşınızdayım. Video geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Video izleyenlerin büyük bir çoğunluğu ne yazık ki kanalıma abone değil. Genel olarak tüm videolarda geçerli bu bu arada. Video bittikten sonra video hoşunuza giderse, çekim hoşunuza giderse ve kanalıma girip baktığınızda hoşunuza giden içerikler varsa da aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak beni bu maceramda destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşıp yorum atarak da benim algoritmada bu videoyla beraber öne çıkmamı da sağlayabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlar tarafına yazmayı unutmayın. Cevaplamaya çalışacağım. Eğer ben cevaplayamazsam başka izleyiciler de cevaplayabilir ve böylece bilgi aktarımını da yapmış oluruz hep beraber. Neyse, fazla zamanınızı almadan şimdi videoya geçelim. İlk önce elimdeki yüksekliği ayarlanabilir masanın özellikleriyle başlayalım. Zaten ekranda çıkacak. Genel olarak söylemem gerekirse maksimum 80 kiloya kadar taşıyabiliyor ama bu 80 kilo üstüne yük bindirdiğinizde masa kırılıp çökmüyor. Sadece yüksekliğini ayarlarken motor çok zorlanıyor. 80 kiloya kadar rahat bir şekilde motor zorlanmadan bu masanın yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da bu masanın orijinal tablasını alırsanız, ki bu elimdeki tablo orijinal değil. Şöyle biraz yükselteyim. Şöyle hafiften gözükür. Bu orijinal tablası değil. Normalde beyaz bir tablası var. Orijinal tablasını da alırsanız direkt kablo kanallarına erişiminiz için küçük bir kapak, yani masanın arkası komple kapak oluyor ve aynı zamanda dahili üçlü priziniz olur. Yani bu da işte bir artı gibi bir şey diyebilirim yani bu masa için. Ben tabii bunları tercih etmedim. Neden tercih etmediğimi de tek tek videoda anlatacağım size. Şu soruyla başlayalım. Neden yükselir masa tercih ettim? Yükselir masa tercih etmemin nedeni aslında benim sürekli oturuyor olmam. Neden? Ben mesela video çekiyorum, videoyu oturarak çekiyorum. Ben video editliyorum, videoyu oturarak editliyorum. Yazılım yapıyorum, oturarak yapıyorum. Bir işle uğraşıyorum, oturarak yapıyorum ve sürekli oturuyorum. Bir süre sonra ayağa kalkmak lazım. Saat mesela uyarıyor ayağa kalk diye, ayağa kalkma zamanı diye. Bundan dolayı da işte dedim ki zaten sağlığa da zararı var sürekli oturmanın. Eklemlerde kireçlenme yapabiliyor. Üstüne üstlük bir de kilonuz da sıkıntı yaratabiliyor. Bundan dolayı dedim ki ben bir yükselir ayaklı masa alayım ve bir arayışa girdim. Bu yükselir ayaklı masada da böyle bir custom masa yapma geldi aklıma. Custom masa dediğim aynı markanın iki farklı parçasını alıp birleştirme bu arada. Bu masanın iskeleti farklı model. Masanın tablası da farklı model ama aynı markanın. Ve sonuçta bu masa çıktı. Şimdi şöyle bir durum var. İnsanlar çoğunlukla artılarını ve eksilerini soruyor. Eksileri ve artılarıyla devam edelim. Eksisini söyleyeyim, ayakta duruyorsunuz. Yani bir süre sonra yoruluyorsunuz ama oturma şansınız da oluyor bunun sonucunda ve aynı zamanda yorulmak da iyi bir şey aslında. Kalori yakıyorsunuz ve kilo dengenizi koruyorsunuz. Bu da artılarından biri, aynı zamanda eklemleriniz kireçlenmiyor ve sağlıklı kalabiliyorsunuz. Bunun dışında mesela omurganız mesela sürekli oturduğunuzda artık böyle kalıyorsunuz. Ama ayakta çalışırsanız işte dik duracağınız için böyle bir sıkıntı olmadan işlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben genelde burada Böyle durmuyorum, böyle duruyorum. Hani yani ben de dik fazla çalışan bir insan değilim. Yapacak bir şey yok. Ama boynunuza, omuriliğinize, kilonuza ve eklemlerinize çok güzel artıları olduğunu söyleyebilirim. Sağlık konusunda yani daha çok artı. Sağlık benim umurumda değil diyorsanız da hani almayın, geçin. Hatta bazı sağlık konularına da dikkat etmeyin. Helvanızı yerim ama haberiniz olsun. Kurulum zor mu tarafına gelelim. Kurulum hayır. Yani aslında evet ama hayır. Şöyle, haftalık vlogda zaten bu masayı ben kurdum. İskeleti kurmak acayip kolay. Zaten içinden mekanizma parçaları çıkıyor ve ekstradan da aletler de çıkıyor ve çok rahat bir şekilde kurabiliyorsunuz. Zor olan taraf şu. Bu tabla bu masayla uyumlu değil. Bu direkt mutfak tezgahı diye geçiyor Ikea'nın. Bu da normal, ismini hatırlamıyorum. Zaten çıkmıştır ismi ekranda. O modelin iskeleti ve bunun kendi tablosu normalde delikleriyle geliyor. Yani delikleri hizalama konusunda çok rahat olabiliyorsunuz ama bu tablayı hizalamak istediğinizde iskeletle işte orada biraz mezura ve kurşun kalem devreye giriyor. Sizin bu ölçüp biçip ona göre ayar yapmanız lazım. Öyle vidalayın. Hatta şöyle söyleyeyim, vidaları çaprazlama vidalayın. Hizalı bir şekilde otursun. Daha sonra yamukluk olmasın ve öyle de ilerleyin derim. Onun dışında mesela zor olan başka ne var kurulumda? Tablayı ters çevirmekte. Tepe taklak kurmanız lazım bu arada. Hani masanın bu üst yüzeyi yere bakacak şekilde kurmanız lazım. Onu sonra iki kişi yapabilirsiniz, çevirebilirsiniz ancak. Sağ olsun babamdan yardım aldım ben. Babamın yardımıyla yaptık. Onun dışında full tek başınıza ilerleyebilirsiniz diğer kurulum sürecinde. Şimdi kendi tablasını neden tercih etmediğime geleyim. Kendi tablasını şundan dolayı tercih etmedim. Tabla biraz garip. Nasıl desem mesela bu 60 santimliği normal ama kalan 10 santimliği, arkadaki 10 santimliği ise kapak gibi bir şey. O kapak açıldığı için ben monitörümü şu anda gördüğünüz monostanda, yani monitör koluna yerleştiremiyor oluyorum. Bu da işte ne anladım ben bunu almaktan o zaman oluyor. O yüzden gittim farklı bir tablo aldım. Mutfak tezgahı tablosu aldım ve onu yerleştirdim. Aynı zamanda tablo beyaz olduğu için ve benim önceki masamda beyaz tabloya sahip olduğu için yani bir süre sonra sıkıldım yani. Ceviz ağacı böyle tablo alayım dedim. Onun dışında bu arada bu tabladan memnun muyum? Kesinlikle memnunum. Çok güzel bu arada. Fazla ısı koyduğunuzda, yani sıcak bir şey koyduğunuzda kabarma yapmıyor bu arada. Yine de koymamaya özen gösterin bu arada. Hani o olay bir kere olur, sonra dımdızlak kalırsınız. Onun dışında su döküldüğünde emme gibi şeyler de yapmıyor. Yine tabii dikkatli olun. Genel olarak da güzel bir tablo olduğunu söyleyebilirim bu arada. Tablamızın boyu bu arada 186 santim, genişliği ise 65 santim ve ağırlığı da 30 kiloya yakın, böyle iki kişi falan taşıyorsunuz ancak bu tabloyu. Orijinal tablosu 10 kilo falan. Daha dayanıklı bu arada orijinal tablasından. Onun da ekini geçeyim bu arada. Şimdi birazcık da mekanizmadan bahsedeyim. Mekanizma aslında çift motorlu olduğu için rahat bir şekilde yükselip alçalmayı sağlıyor. Hatta ben bu fiyat aralığında araştırmaya başladığımda mesela 15.000 liraya bir masa vardı. Tek motorluydu ve diğer ayağı, yani motorun bulunmadığı ayağına şaft tüneli gibi bir şey gidiyordu ve dönüyordu. Hani açıkta dönen bir mekanizma. Ben sevmem öyle bir şey mesela. Abi kapatın onu mesela, hani daha garantili olsun. Ayağın takılır, saçın takılır, altta kablo düzeni yaparken bir şey olur, sıkıntı yaşarsın. O gibi şeyden dolayı hiç tercih etmedim. Bir de benim küçük bir kardeşim var. Her yere burnunu sokmayı bayılır. Ondan dolayı bir de tercih etmedim. Ona bir şey olursa çünkü kendimi çok suçlu hissederim. Onun dışında da Nurus markası vardı. 30-35 bin liraya yapıyordu. 150 kiloya kadar kaldırabiliyor bu arada mekanizma çalışırken o. Ama 30-35 bin lira da vermem yani öyle bir şey. Ne yapacağım ben üstüne böyle deniz kızı gibi yatıp kendimi mi kaldıracağım yani? Saçmalamayın yani. Öyle bir fiyat vermem bu arada. Bir de kendi tablası pahalıdır diyordum. Kendi tablası 2-3 bin liralık bir şey. Mekanizma 30 bin lira. Yuh dedim yani bir süre sonra da. Sonra işte bu modeli gördüm Ikea'da. Ikea'da normalde oyuncular için yükselir ayaklı bir masa vardı. İlk önce onun için gitmiştim aslında. Sadece iskeletini almak için. Sonra baktım o da 30 bin liraya çıkmış. Yuh. Sonra da bunu gördüm. Bunun motorsuz halini. 13 bin liraydı. Dedim hani bir şey vardır bunda falan. Biraz işte araştırmaya başladım. Forumlara baktım. Yurt dışında daha önceden satışa sunulduğu için yurt dışındaki incelemelerine baktım. Ve sonuçta da şunu fark ettim. 150 kiloluk taşıma kapasitesine hiç gerek yokmuş. Zaten iki katından fazla fiyatı da hak etmez yani o kadar fazla taşıma kapasitesi. Başka bir şakası olsun yani. 4 motorlu falan olsun. 4 tane harici ayağı olsun yani. O zaman hak edebilir ama böyle hak etmiyordu dedim. Ve bunu aldım. Sonra da Ikea'nın mutfak bölümünden de bu tezgahı aldım ve montaladım. Bir ay sonra da karşınızdayım. Bir aydır da bunu kullanıyorum ve bu videoya çekiyorum. Şimdi bu arada şuna geçelim. Bunun bir de kontrolcüsü var. Gelin bir de size onu göstereyim. Evet, burada kontrolcümüz var. Kontrolcümüzün hemen ayarlarını göstereyim. Bu birinci mod. Bu direkt masanın benim kendi ayarladığım yüksekliğine getiriyor. İkinci modsa oturur pozisyona getiriyor. Bu hızda alçalıyor. Bence hızlı bu arada bir masaya göre ve dengeli ilerliyor. Hızlı ve dengeli ilerlemesi de çok önemli bir şey. İkinci kere bastığınızda bu arada duruyor. Tekrardan yükselteyim. Bu arada bir şey daha söylemem lazım. Mesela bunları tekrardan modlamak istediniz. Buraya gelip şöyle uzun basıyorum. Gördüğünüz gibi beyaz ışık yandı ve modlanmış anlamına geliyor. Mesela şuraya ayarlamak istiyorsam geliyorum yine. Buraya uzun basıyorum ve ayarlanıyor. Şimdi ayarımı değiştirmeyeyim de. Bu arada buradan da yüksekliğini kendiniz manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim bir çocuk geldi evinize ve çocuk bunu bızıklamasını istemiyorsunuz. Şu ikisinin ortasında şöyle bir alan var. Böyle tırnak gibi yerler var. Aynı anda ikisine bastığınızda buradan kırmızı yanıp söndü. Bu kilitlenmiş anlamına geliyor. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi yüksekliği değiştiremiyorsunuz. Sonra buraya tekrar basılı tuttuğunuzda şöyle kilidi açıp istediğiniz gibi kendi ayarlarınıza ya da farklı ayarları yükseltmeye devam edebiliyorsunuz. Genel olarak da kontrolcüsü çok güzel ve iki tane vidayla tutturuluyor. Çift taraflı bantla da teknik olarak tutturursunuz ama bir baskı yaptığınızda uçar gider. Haberiniz olsun. Kontrolcümüz de bu şekilde. İki tane modlayıcımız var ve iki yükseklik ayarlayıcımız, bir de kilit sistemimiz var. Bu kadar. Genel olarak da kontrolcüsü böyle. Şimdi şöyle bir laptopumu alayım kucağıma ve merak edilen sorulan soruları da tek tek cevaplayayım. Size Instagram'dan bir soru sordum. Yükselir ayaklı masayla ilgili Bir aklınızda soru var mı diye siz de bana bazı soruları yazdınız ve hepsini tek tek şimdi videoda cevaplayacağız. İlk sorumuz, elektrik kesildiğinde masa kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Direkt yüksekte de kullanabiliyorsunuz, ayak alçakta da kullanabiliyorsunuz ama yükseltme fonksiyonu sadece elektrik varken var. Ya da isterseniz harici bir aküye de bağlayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yüksekliği ayarlanabilir bir şekilde. İkinci soru, çocuklar için güvenli mi? Debelenmedikleri sürece her yer onlar için güvenlidir. Üçüncü soru, fiyatına değer mi? Kesinlikle değer. Hele 30-35 bin bandında 150 kiloya kadar taşıyabilir. Yine çift motorlu olan bir masada piyasada olduğuna göre ve genellikle tüm masalarda bu piyasada bu fiyatta olduğuna göre 16 bin lira çift motorlu sistem için bence bedava para. Çünkü tek motorlu sistemleri bundan da pahalıya sattıkları oluyor firmaların. Dördüncü soru, ayakta çalışmak gerçekten daha verimli mi? Evet, daha verimli. Sağlığınız açısından tıbbi olarak çok daha önemli. Daha çok bu arada bu masalar pandemi zamanlarında popülerleşti ama işte ben anca erişebildim. <laughs> Beşinci soru, sessiz çalışıyor mu? Sessiz çalışıyor mu sorusuna şöyle cevap vereyim. Masa sesi gelsin. Bana göre sessiz çalışıyor ama bazılarınıza göre sessiz çalışıyor olabilir. O artık size kalmış. Altıncı soru, yüksekliği kolayca ayarlanabiliyor mu? Bu fiyat bandındaki diğer masalara göre yüksekliği daha kolay ayarlanabiliyor ve daha hızlı ayarlanabiliyor. Çünkü çift motorlu ve üstünde koyduğunuz şey de hafif ise şık şık hızlıca ayarlayabilirsiniz. Daha çok bu üstüne koyduğunuz bilgisayarın ya da daha doğrusu yapacağınız setup'ın ağırlığına göre de değişiklik gösterebiliyor. Yedinci soru, sallanıyor mu? Evet, sallanıyor ama nasıl sallanıyor? Gelin size onu bir söyleyeyim. Şimdi fark ettiyseniz monitör monitör ayağıyla bağlıydı ve şöyle bir durum var. Ben bu monitörü salladığımda masa da sallanmaya başlıyor. Yani masayı sallamıyorum ama hani mesela küçük bir vurduğumda monitör sallanıyor. Monitör sağlam bir şekilde sallanıyor ama düşecek şekilde sallanmıyor. Monitör sallanmaya masa durduğunda devam ettiği için monitör masayı sallamaya başlıyor. Hani eğer böyle bir monitör koymayacaksanız bu masaya düzgün bir şekilde sallanmadan ya da çok çok az sallanarak kullanabilirsiniz en yüksek modda. Şu anda en yüksek moddayız, haberiniz olsun. 8. soru, üstüne yüklenince alçalıyor mu? Galiba hayır. Bayağı yükleniyorum şu anda bu arada. Dokuzuncu soru, ayaktayken boydan rahat mı? Ya büyük ihtimalle bunu da şey demeye çalışmış soran kişi. Ayaktayken boy konusunda sıkıntı çekiyor musun? Hayır, çekmiyorum. 1.95 boyundayım bu arada. 2 metre olursam yine sıkıntı çekmem, kullanırım. Yani genel olarak da yani Türkiye ortalamasının üstünde bir boyum olduğu için de alan kişilerin çoğunlukla sıkıntı çekmeyeceğini düşünüyorum. Yani 1.95 veya 2 metrenin üstünde değilseniz. Son soruysa normal masa kullanmaktan ne farkı var? Onu da şöyle söyleyeyim. Sağlık. Eğer sağlığınıza önem veriyorsanız ve omurganızı ya da eklemlerinizin kireçlenmesini istemiyorsanız bu tip mantıklı olabilir. Tabii bunu illa almanıza gerek yok bunu yapmak için. Yani normal masadan kalkıp lay lay dolanabilirsiniz her yarım saatte bir. Ama işte ben oturduğumda tam odaklandığım için, yani ayaktayken bir şeye başlayıp odaklanırsam daha sağlıklı olur benim için. Oturduğumda odaklandığımda 8-9 saat masa başından kalkmadığım oluyor. Ve hani bizimkiler gelip beni uyarması lazım ya da bir arkadaşımın beni arayıp uyarması lazım bunun için. O yüzden yani oturduğunuzda odaklanıyorsanız ve etrafı unutuyorsanız ve yarım saatte bir ayağa da kalkmıyorsanız yani bunu alıp ayakta çalışırken odaklanıp etrafı unutmanız daha iyi olabilir sizin için diyebilirim. Ki benim için daha iyi oluyor. Genel olarak da yükselir ayaklı masalarla ilgili düşüncelerim ve deneyimlerim bu kadardı. Ve hatta etraftan aldığım soruları da cevaplamış oldum böylece. Peki sizin sorularınız var mı? Sorularınız varsa yorumlar tarafına paylaşmayı unutmayın. Videoyu burada noktalayalım. Daha fazla uzatmayalım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.